Adana'da mezuniyet kutlamasından dönen öğrenciler kabus yaşadı. Araçlarıyla göle uçan öğrenciler saatler süren çabaların ardından güçlükle kurtarılabildi.
İki kişi varmış, iki. Biri bayan, biri erkek. Erkek çıktı da bayan kalmış.
Zamana karşı yarışın adresi Adana. Suya gömülen otomobildeki genç kızı kurtarmak için herkes seferber.
Arabanın üzerine binme, arabanın üzerine binme.
yirmi üç yaşındaki Volkan Akça ve aynı yaştaki Rüveyda Esma Akıllı mezuniyet kutlamasından dönüyordu. Direksiyonda Volkan Akça vardı. Direksiyon hakimiyetini kaybetti, Seyhan Baraj Gölü'ne uçtu. Akça kendi imkanlarıyla otomobilden çıkmayı başardı ama kız arkadaşı çıkamadı. Yoldan geçen sürücüler, itfaiye ve can kurtaran ekipleri genç kız için seferber oldu. Rüveyda da uzun uğraşın ardından otomobilden çıkarıldı.
Abi sırtını alın birini. Şu çekici alın, çekici. Yavaş abi, yavaş yavaş. Baş o tarafa, baş o tarafa, baş o tarafa. Baş o tarafa, baş o tarafa. Çekil, çekil.
Baygındı. İlk müdahalenin ardından ambulansa taşındı.
Kapatıyor ya. Gözünü açıp kapatıyor mu? Yaşıyor, yaşıyor.
İncelemenin ardından sürücünün alkollü olduğu anlaşıldı. Akça gözaltına alındı.
Adana'daki asayiş operasyonu yine aksi.